En son ne zaman camiye gittiniz?
Hiçbir zaman. <laughs> Agnostiyim ben.
Hayatımda hiç gitmedim.
Müslüman mısın?
Hayır.
Neye inanıyorsun?
Şu an ateistim.
Hristiyanım, Katoliyim. Camiye gitmiyoruz.
Şamanistim ben, Türk'üm, özüm sözüm Türk. Şamanist Türklerin ilk dini, gök tanrı, yer tanrı. Dünyada tanrıya ilk inanan ırk.
Hiç. 60 sene evvel falan belki. Müslümanlığın kurallarına uymuyorum. Ben daha çok özgür, adrenalin dolu bir insanım.
Hiç gitmedim ki.
Neden?
Hatırlamıyorum vallahi. Ne bileyim şeyim olmadı yani. Müslümanım da hiç yani gitmedim yani.
Yolumuz düşmedi.
Ben yolumuz düşmedi.
Bayağı oldu ya. 4-5 yıl olmuştur. Cuma olması gerekiyor. Cuma günü gitmiştim babamla.
Vallahi en son ne zaman gerçekten bir sene olmuştur ya. Bayram namazına.
Bu bayram gitmedim.
Bu bayram gidemedim. <laughs> Aynen uyuyakalmışım ya vallahi. Ama her bayramda kalkacağım diye uyuyakalıyorum.
10 yıl olmuştur. Cuma namazı.
En son cuma namazına gittim. Her hafta gidiyorum.
Evet, sürekli kılıyorum 5 vakit namaz.
15